Buranın güzelliğe bak. Burayı, burayı ne bacanak? Allah Allah.
Su, bu, bu suyu çöp de biliyordu.
Ya bu buranın güzelliğini yani böyle tanıtsalar, bura temiz tutsalar etrafını. Manavgat şelalesi nedir ya bunun yanında ya? Hatta ben ha, biz geçen sefer de oradaydık. Geçen sefer de ta orta yerdeydik. Suyun buharı komple bize geliyordu. Ha oradaydık. Suyun güzelliğe baksana. Akıntıya yüzüyor balık inşallah ne güzel ya.
Evet. Ali Bey hakkınızı söyle. Buranın hakkında bilgi bilgilerini söyle.
Vallahi mükemmel baba, ne diyeyim. Baksana suyun çıktığı yerlere oluk oluk ya, Allah'ın yarattığı. Kaç tane yerden su çıkıyor ya, enteresan ya.
Ya şimdi göksu arasında ya.
Abi yerköprü şelalesi.
Siz de, siz de fikrinizi alayım.
Göksu Barajı'na dökülen yerköprü şelalesi yani. Göksu
Ay maşallah ya.
suyun duruluğuna baksana.
Nereden geliyor bu su? Dağlardan.
Kaynak bu Allah'ın kaynağını.
Ya işte kendiliğinden açılmış değil mi? İnsanlar hani eli yok yani.
Burada insan eli olabilir mi? O görüntüye baksana yavrum. El değmemiş yani.
Evet ya.
Güzelliği bozulmamış.
Ne kadar temiz ya.
Hakan köpekli ya. Oranın bir yerde götürecek. O kadar şey, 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 videoları çektim. O ayakları yere değiyor şu anda bak.
Ama içeri daha böyle bakın.
Bacanak işte orada serinleriz. O bölgede serinleriz yani.
Buradan nereye gidiyor?